Elif, İstanbul'un kalabalığında kaybolmuş, hayatını annesine ve geçim derdine adamış basit bir kadındır. Ancak içinde bir yerlerde hala parlayan bilgi aşkı onu yıllar sonra tekrar sınıf sıralarına taşır. Gençler tarafından küçümsenir, alay edilir, ta ki onu küçük düşürmek için verilen bir kalkülüs sorusunu çözüp sınıfı sessizliğe gömene kadar. Bu gerçek ve dokunaklı hikayede Elif'in sessiz mücadelesi sadece bir kadının kendini yeniden keşfetmesi değil, aynı zamanda saygının, dostluğun ve azmin ne kadar güçlü olabileceğini gösteriyor. Kendi ışığını bulmaya çalışan herkesin kalbine dokunacak bir yolculuk. Eğer bu hikaye seni de duygulandırdıysa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü bazen en sade insanlar en büyük dersleri verir. Elif, İstanbul'un kalabalık ve gürültülü bir semtinde yaşayan 40 yaşlarında sade bir kadındı. Günlerini temizlik işlerine giderek ve yaşlı annesine bakarak geçiriyordu. Küçük yaşta okulu bırakmak zorunda kalmış, hayatın sorumlulukları arasında kendi hayallerini bir kenara itmişti. Ancak içinde bir yerlerde hala öğrenmeye dair büyük bir istek vardı. Bu yüzden mahalledeki halk eğitim merkezinde açılan gece lise programına yazılmıştı. İlk ders günü geldiğinde Elif'in kalbi heyecandan küt küt atıyordu. Üzerine en düzgün kıyafetlerini giymişti ama yine de kendini yetersiz ve sıradan hissediyordu. Sınıfa girdiğinde genç öğrenciler ona kısa bir bakış attıktan sonra tekrar kendi sohbetlerine döndüler. Kimse onunla konuşmadı. Elif utangaçça en arkadaki boş sıraya oturdu ve etrafını inceledi. Gençler gülüşüyor, telefonlarıyla oynuyor, bazen yüksek sesle konuşuyorlardı. Ders başladığında içeriye orta yaşlı, ciddi görünümlü bir adam girdi. Bu matematik öğretmeni Kemal Hoca'ydı. Elif dikkatle dinlemeye başladı. Konu herkesin korktuğu kalkülüs dersiydi. Öğrencilerden bazıları homurdandı, bazıları ise hiç ilgilenmedi. Elif ise tahtadaki her formülü dikkatle izliyordu. Uzun yıllar sonra sınıfta olmak onun için bir hayalin gerçekleşmesiydi. Ders arasında sınıfın en popüler kızı olan Melis yüksek sesle "Bu yaşta ne işi var burada acaba? Kalkülüs öğrenip ne yapacak ki?" diye fısıldadı ama sesi tüm sınıf tarafından duyuldu. Bazıları gülse de Elif başını eğdi ve sessizce defterine not almaya devam etti. O an kalbinde bir sızı hissetti ama vazgeçmek gibi bir niyeti yoktu. Çünkü onun için bu sınıf sadece bir okul değil, aynı zamanda yıllarca ertelediği hayallerine açılan bir kapıydı. Ertesi gün Elif yine erkenden uyanıp hazırlandı. Üzerine temiz ama eski bir hırka giymişti. Annesine kahvaltısını hazırlayıp vedalaştıktan sonra okula doğru yürümeye başladı. Hava serindi, İstanbul'un sonbahar akşamları gibi rüzgarlı ama tatlıydı. Elif'in içi biraz Gergin, biraz umut doluydu. Bir yandan tekrar küçümsenmekten korkuyor, diğer yandan tahtadaki sayılarla yüzleşmenin heyecanını yaşıyordu. Sınıfa girdiğinde herkes çoktan yerini almıştı. Boş bir yer ararken Melis göz ucuyla ona baktı ve arkadaşına eğilerek "Yine geldi, umarım bugün tahtaya çıkmaz" diye alay etti. Arkada oturan iki öğrenci bu sözlere kahkahayla karşılık verdi. Elif hiçbir şey duymamış gibi davranarak arka sıradaki yerine geçti. Not defterini açtı ve sessizce oturdu. Kemal Hoca sınıfa girer girmez bugün bir grup çalışması yapacaklarını söyledi. Öğrenciler dörderli gruplara ayrılacaktı. Elif hariç herkes çoktan gruplarını kurmuştu. Öğretmen grupları belirlemeye karar verdi ve Elif'i Melis ve iki erkek öğrenciyle aynı gruba yerleştirdi. Ortam bir anda gerginleşti. Melis dudak büktü. "Hocam, gerçekten mi?" diye sordu ama öğretmen kararlıydı. Grup masasına geçtiklerinde çocuklardan biri Elif'e bakarak hafifçe gülümsedi. Ama Melis onunla hiç konuşmadı. Hatta soruları tartışırken Elif'in fikirlerini görmezden geldi. "Biz hallederiz," dedi Melis. "Sen sadece deftere yaz." Elif bu sözle kırılmıştı ama belli etmedi. Yalnızca içinden "Bir gün bana saygı duyacaklar" diye geçirdi. Kalbinde derin bir hüzün olsa da yılmıyordu. O günkü çalışmadan sonra Kemal Hoca tahtaya zor bir kalkülüs problemi yazdı. "Bu soruyu çözmek isteyen var mı?" diye sordu. Sınıfta sessizlik oldu. Kimse elini kaldırmadı. Tam o anda Melis yüksek sesle "Elif çözsün hocam, belki bize bir şeyler öğretir," dedi alaycı bir tonla. Sınıfta kahkahalar yükseldi. Elif'in yüzü kızardı. Herkes ona bakıyordu. Öğretmen sessiz kaldı ve Elif'e döndü. "İstersen deneyebilirsin Elif," dedi nazikçe. Elif başını sallayarak yavaşça ayağa kalktı. Adımlarını tahtaya doğru attığında herkesin bakışlarını sırtında hissediyordu. Elinde tebeşirle tahtanın önüne geçtiğinde içinden tek bir cümle geçti. "Ben buraya aitim." Elif tahtanın önünde durduğunda sınıfın içinde hafif bir uğultu vardı. Bazı öğrenciler fısıldaşıyor, bazıları ise telefonlarına göz gezdiriyordu. Ama Elif'in gözleri sadece tahtadaki denklemdeydi. Kemal Hoca problemdeki adımları anlamaları için özel olarak karmaşık bir örnek seçmişti. Limitler, türevler ve zincirleme fonksiyonlarla dolu bir ifade. Elif derin bir nefes aldı. Tebeşiri tahtaya dokundurduğunda elleri titriyordu ama zihni netti. İlk adımı dikkatle yazdı. Ardından ikinciyi.
Sınıf bir anda sessizleşti. Melis başta alayla izliyordu ama Elif'in ne yaptığını anladıkça kaşları çatılmaya başladı. Bu doğru mu?" diye fısıldadı yanındaki arkadaşına. O da şaşkındı çünkü Elif'in işlemleri mantıklıydı. Elif uzun yıllar önce evde kendi kendine çalıştığı matematik kitaplarını hatırladı. Çocukken okuldan döndüğünde, ev işleri bitince gece sessizliğinde defterine türev soruları çözdüğü anlar gözünde canlandı. Annesi uyurken küçük bir masa lambasının ışığında saatlerce hesap yaptığını düşündü. O yılların emeği şimdi parmak uçlarında hayat buluyordu. Sınıfın arkasında oturan bir çocuk fısıldadı: "Bu kadın bayağı iyiymiş." Bir başkası ise telefonu indirdi ve dikkatle izlemeye başladı. Elif sorunun sonuna yaklaştığında bir an durdu. Cümleleri gözden geçirdi, işlemleri kontrol etti. Son satırı tahtaya yazdığında elindeki tebeşiri bıraktı ve tahtanın yanına çekildi. Kemal Hoca birkaç saniye boyunca sessizce tahtayı inceledi. Ardından başını sallayarak "Çözüm doğru" dedi. Sınıf bir anlık sessizlikle dondu. Sonra arka sıralardan alkış sesleri yükselmeye başladı. Elif başını eğdi, yüzü kıpkırmızıydı ama içinde tarifsiz bir mutluluk vardı. Melis'in yüzü asıldı, gözlerini kaçırdı, sessiz kaldı. Artık alay edecek bir şey yoktu. Elif yavaşça sırasına döndü. Kalbi hızla atıyordu ama ilk defa bu sınıfta gerçekten görünür hissediyordu. Sadece bir problemi değil, yılların yükünü de çözmüştü sanki. Sınıfa yeniden oturduğunda küçük bir tebessümle pencereden dışarı baktı. O an İstanbul'un ışıkları bile ona daha parlak görünüyordu. Elif sırasına oturduğunda hala kalbinin ritmi hızla atıyordu. Parmak uçlarında bir karıncalanma vardı ama yüzünde sakin bir ifade hakimdi. Sınıfta bir süre sessizlik sürdü. Kemal Hoca tahtayı temizlerken bazı öğrenciler hala olanları hazmetmeye çalışıyordu. Elif'in biraz önce gösterdiği başarı birçoklarının düşüncelerini altüst etmişti. Dersin geri kalanında Elif hiç konuşmadı. Sadece defterine notlar aldı ve tahtaya her bakışında kendine olan inancı biraz daha arttı. Dışarıda hava kararmaya başlamıştı. İstanbul'un akşam ışıkları camdan süzülüyor, sınıfa sıcak bir turunculuk veriyordu. Melis ise sessizdi. Gözleri Elif'e takılıyor, sonra hemen başka yöne kayıyordu. Sınıfın önceki neşesi yerini hafif bir çekingenliğe bırakmıştı. Zil çaldığında öğrenciler çantalarını topladı. Elif yavaşça eşyalarını yerleştirirken arkasından ince bir ses duydu. "Elif Hanım, elinize sağlık. Çok güzel çözdünüz," dedi Yasemin adında sessiz bir kız. Elif hafifçe başını sallayarak "Teşekkür ederim" dedi. İlk defa birisi onunla saygıyla konuşmuştu.
Bu kısa an onun için bir dönüm noktasıydı. Koridora çıktığında hava iyice serinlemişti. Elif montunu sıkıca kapattı ve durağa doğru yürümeye başladı. Yolda yürürken etrafındaki insanların telaşı arasında sakin adımlarla ilerledi. Kafasında hala tahtadaki işlemler vardı ama daha çok yıllardır bastırdığı güven duygusu kalbinde yeniden yeşeriyordu. Kendine fısıldadı. Demek ki hala yapabiliyorum. Eve vardığında annesi kapıyı açtı. "Geç kaldın kızım, merak ettim" dedi. Elif gülümsedi. "Biraz geç çıktık ama iyiyim anne." Sofraya oturduklarında annesi sordu. "Nasıldı okul?" Elif bir an duraksadı, sonra içtenlikle cevap verdi. "Bugün ilk kez kendimi gerçekten öğrenci gibi hissettim." O gece Elif yatağa uzandığında gözlerini kapatmadan önce defterine küçük bir not yazdı. Kendine inanan biri her yaşta yeniden başlayabilir. Bu satır onun içsel zaferinin sessiz ama güçlü bir yankısıydı. Ertesi gün Elif sınıfa girdiğinde ortam daha sessizdi. Herkes yerindeydi ama önceki günkü gevşeklik, alaycı kahkahalar yoktu. Öğrenciler ona kısa ama dikkatli bakışlar atıyor, sonra gözlerini kaçırıyorlardı. Elif bunu fark etti ama üzerinde durmadı. Artık gözlerinde korku değil, kararlılık taşıyordu. Kemal Hoca derse başlamadan önce tahtaya büyük bir denklem yazdı. "Bu ifade zincir kuralı ve logaritmik türev gerektiriyor" dedi. Öğrencilerin çoğu kaşlarını çattı. Zor bir konuydu. "Biraz düşünün, sonra gönüllü olan tahtaya gelsin" diye ekledi. Elif bu kez gönüllü olmadı. Sessizce defterine işlemleri yapmaya başladı. O an sadece sayılarla baş başaydı. Yanında oturan Yasemin onun kağıdına bir göz attı ve gözleri büyüdü. "Sen gerçekten anlıyorsun bunu," dedi fısıltıyla. Elif başını salladı. "Evde yıllarca çözdüm ben bunları. Ama sadece kendime güvenemedim" diye yanıtladı. Kemal Hoca sınıfa döndü. "Kim denemek ister?" diye sorduğunda yine sessizlik oldu. Ama bu sefer Elif'e kimse alayla bakmıyordu. Hatta bazıları ona umutla göz attı. Sonunda başka bir öğrenci tahtaya çıktı ama sorunun ortasında takıldı. Elif herkes gibi izledi ama içinden işlemleri takip etmeye devam etti. Öğretmen problemi birlikte çözmeye karar verdi ve tahtada birkaç adım gösterdi. O sırada arka sırada oturan biri alçak sesle, "Elif abla çözseydi şimdiye bitmişti" dedi. Bu söz sınıf içinde bir saygının filizlenmeye başladığının işaretiydi. Melis ise sessizdi. Hiç konuşmuyor, defterine boş boş bakıyordu.
Elif onun gözlerini kaçırdığını fark etti ama bir şey demedi. Gurur veya öfke yerine içinde sadece huzur vardı. Ders bittiğinde Kemal Hoca Elif'i kenara çağırdı. "Seni tebrik etmek isterim. Yıllardır böyle bir çözüm tarzı görmemiştim. Katıldığın için memnun oldum," dedi. Elif utangaç bir şekilde teşekkür etti. "Sadece öğrenmek istiyorum," dedi içtenlikle. Öğretmen gülümsedi. "Öğrenmek isteyen biri en kıymetli öğrencidir." O gün Elif okuldan çıktığında gökyüzü bulutluydu ama içinde güneş parlıyordu. Yolda yürürken kalbinde neşeyle fısıldadı. "Bilgi yaşla değil, istekle gelir ve ben hala istiyorum." O haftadan sonra sınıfın havası değişmişti. Elif artık sadece kadın ya da yaşça büyük biri olarak değil, gerçekten bir öğrenci olarak görülüyordu. Öğrenciler arasında hala mesafeli olanlar vardı ama birçok kişi artık onu selamlıyor, onunla aynı masada oturmak için gönüllü oluyordu. Yasemin her teneffüs yanına gelir, birlikte dersleri konuşurlar, bazen hayattan da bahsederlerdi. Melis ise sessizliğini koruyordu, eski neşesi yoktu. Bazen tahtaya çıkanları bile izlemiyor, defterine şekiller çiziyordu. Elif onun bu halini fark etti. İçinde bir kırgınlık kalmamıştı. Sadece merhametli bir sessizlikle izliyordu. Bir gün ders sonunda Kemal Hoca sınıfa heyecanla döndü. "Arkadaşlar, okul içinde küçük bir matematik yarışması düzenliyoruz," dedi. "Kazanan kişiye bir başarı sertifikası ve özel bir eğitim bursu verilecek." Sınıfın çoğu heyecanlandı. Melis başını kaldırmadı ama Yasemin hemen döndü ve Elif'e baktı. "Katılmalısın." Elif bir an duraksadı, kalbi hızlandı. Bu yarışma yıllar önce kaçırdığı hayallerine biraz daha yaklaşmak demekti. Ama aynı zamanda sahneye bir kez daha çıkmak, göz önünde olmak anlamına geliyordu. "Emin değilim," dedi sessizce. Yasemin ısrar etti. "Senin gibi birini başka nerede bulacaklar? Hem bu şans bir daha gelmeyebilir." Ertesi gün Elif okuldan sonra eve gittiğinde düşünceliydi. Annesi sofrayı hazırlamıştı. "Yorgun görünüyorsun," dedi. Elif hafifçe başını salladı. "Bir yarışma var okulda," dedi. Annesi ona baktı. "Kızım, gençken senin nasıl gözlerinin parladığını hiç unutmam. Bazen hayat insanın içindekini unutmasına neden olur. Ama sen hep akıllıydın, denemekten korkma." O sözler Elif'in içindeki son kuşkuyu da kaldırdı. O gece defterlerini açtı, yıllardır kenarda tuttuğu eski matematik kitaplarını çıkardı. Sayfaları karıştırdı, notlar aldı. Gecenin sessizliğinde tekrardan fonksiyonları, limitleri, türevleri çalıştı. Gözleri yorulsa da ruhu uyanıyordu. Sabah okula gittiğinde Kemal Hoca onu kapıda karşıladı.
Yarışma listesine adını eklemişsin," dedi. Elif gülümsedi. "Evet, artık kaçmak istemiyorum." Öğretmenin yüzü aydınlandı. "O zaman hazır ol, çünkü bu sınıf seni izleyecek." Elif içeri girdiğinde birçok kişi onu alkışladı. Melis ise yerinden kıpırdamadı. Ama bu sefer Elif ona baktı ve hafifçe gülümsedi. İçinde bir üstünlük değil, bir sükunet vardı. Çünkü gerçek güç kimseyi ezmeden de parlayabiliyordu. Yarışmaya sadece birkaç gün kalmıştı. Elif artık her gün okuldan sonra evine gidip kısa bir yemek molasından sonra çalışma masasının başına geçiyordu. Annesi onun bu azmini sessizce izliyor, zaman zaman sıcak bir çayla destek oluyordu. Evdeki atmosfer değişmişti. O küçük dairede artık umut vardı, hedef vardı, sessiz ama güçlü bir heyecan dolaşıyordu. Okulda ise Elif'in azmi birçok kişiye ilham olmuştu. Yasemin'le aralarındaki dostluk daha da güçlenmişti. Her öğle arasında birlikte soru çözüyor, anlamadıkları yerleri birlikte araştırıyorlardı. Yasemin bazen "Sen olmasaydın ben bu dersten çoktan vazgeçerdim." diyordu. Elif ise mütevazılıkla gülümsüyordu. "Birbirimize güç veriyoruz." Melis ise hala sessizdi ama dikkatli gözler onun değişmeye başladığını fark ediyordu. Artık alay etmiyor, küçümsemiyor, hatta bazen sınıfın arkasından Elif'e göz ucuyla bakıyordu. Bir gün teneffüste Elif tuvaletten dönerken koridorda Melis'le karşılaştı. Göz göze geldiler. Melis başını eğdi ama hiçbir şey söylemedi. Elif ise içinden geçenleri yüzüne yansıtmadı. Çünkü bazı değişimler sessizlikte başlardı. Yarışma günü yaklaşırken Kemal Hoca Elif'e özel olarak birkaç soru örneği verdi. "Bunlar önceki yılların yarışmalarından," dedi. Elif soruları çözerken hocanın yüzünde hayranlık dolu bir ifade belirdi. "Senin içindeki potansiyel yıllardır beklemiş, şimdi ise ışıl ışıl parlıyor," dedi. Elif biraz utansa da içinde bir çocuk gibi sevinmişti. O çocuk yıllar önce matematik defterine hayaller çizerken hep böyle bir günü düşlemişti. Son sınıf günü, yarışma öncesi son dersti. Kemal Hoca tüm sınıfa döndü ve "Sizden ricam şu, bu yarışmaya katılan arkadaşınıza destek olun. Çünkü başarı sadece yarışmayı kazananın değil, onu destekleyenlerin de olur," dedi. Sınıf alkışladı. Elif başını eğdi ama gözlerinde yaşlarla karışık bir gülümseme vardı. Yasemin elini tuttu. "Hazır mısın?" diye fısıldadı. Elif cevap verdi. "Hazırım." O gün eve dönerken Elif yürümek yerine durakta biraz bekleyip otobüse binmeyi tercih etti.
Camdan dışarı bakarken İstanbul'un karmaşasında kendi iç huzurunu hissediyordu. O artık sadece bir basit kadın değil, kendi geleceğini kendi elleriyle şekillendiren biriydi. Yarışmayı kazanıp kazanmamak artık onun için ikinci plandaydı. Çünkü asıl zafer o tahtaya adım attığı ilk gündü başlamıştı. Yarışma günü geldiğinde Elif her zamankinden erken uyandı. Annesi mutfakta kahvaltı hazırlıyordu. "Bugün büyük gün," dedi gülümseyerek. Elif çayını yudumlarken içinde hafif bir heyecan hissetti ama bu onu korkutmuyordu. Sokaklar henüz tam uyanmamıştı ama Elif'in içinde güneş çoktan doğmuştu. Okula vardığında salonun kapısında Kemal Hoca bekliyordu. "Hazırsın değil mi?" diye sordu. Elif başını salladı. "Hazırım hocam." İçeriye girdiğinde yarışmaya katılacak diğer öğrenciler sıralara yerleşmişti. Kalabalığın arasında Yasemin el salladı. "Seninle gurur duyuyorum," dedi. Elif gözleriyle teşekkür etti. Yarışma başladığında Elif kendini tamamen sorulara verdi. Sayfaları dikkatle inceledi, önce kolay olanlardan başladı, sonra en zoru sona bıraktı. Zamanı dikkatli kullandı, hiçbir şeye acele etmeden her adımı kontrol etti. Kalemi her oynattığında geçmişte kendi başına öğrendiği bilgilerin ne kadar değerli olduğunu bir kez daha hissetti. Sınıf sessizdi, sadece kalem sesleri duyuluyordu. Elif'in yüzünde huzurlu bir ifade vardı. Dışarıdan bakan biri onun bir sınavda olduğunu bile anlamazdı. Çünkü onun mücadelesi kağıttaki sorularla değil, yılların suskunluğuylaydı. Her satır yıllarca içinde taşıdığı değeri ispat etmenin bir yoluydu. Yarışma sona erdiğinde Elif derin bir nefes aldı. Kağıdı teslim ettiğinde içinden ne olursa olsun artık kendime inanıyorum diye geçirdi. Sınıftan çıktığında Yasemin onu bekliyordu. "Nasıl geçti?" diye sordu. Elif gülümsedi. "İçim çok rahat. Elimden gelenin en iyisini yaptım." O günün akşamında sonuçlar açıklanmadı. Öğrencilere birkaç gün içinde duyurulacağı söylendi. Ama Elif için asıl kazanç o anın kendisiydi.
Eve döndüğünde annesine sarıldı. Yıllar sonra ilk kez "Gerçekten yaşadığımı hissediyorum," dedi. Annesi gözyaşlarını saklamaya çalıştı ama başaramadı. Elif o gece yatağına uzandığında bir zamanlar imkansız sandığı şeyleri nasıl başardığını düşündü. Hiçbir sihir yoktu. Sadece inanç, sabır ve emek vardı. O gece gökyüzüne bakarak kendi yıldızının nihayet parladığını hissetti. Sonuçların açıklanacağı gün okulda bir heyecan vardı. Koridorlar diğer günlerden daha kalabalık, öğrencilerin konuşmaları daha hızlıydı. Elif içeri adım attığında kalbinde huzurlu ama dikkatli bir beklenti vardı. Kazanıp kazanmamak artık onun için her şey demek değildi. Ama yine de verdiği emeğin karşılığını görmek güzel olurdu. Yasemin onu kapıda karşıladı. "Bugün senin günün olacak, hissediyorum," dedi. Elif tebessüm etti. "Ne olursa olsun kendimle gurur duyuyorum," dedi içtenlikle. O an yarışma sonucundan daha önemli olan şeyin bu cümlede gizli olduğunu fark etti. Kemal Hoca sınıfa girdiğinde herkes sustu. Elindeki kağıtları kürsüye koydu ve gözlüğünü takarak konuşmaya başladı. "Yarışma sonuçlarını açıklamadan önce şunu söylemek istiyorum. Tüm katılımcılar olağanüstü bir çaba gösterdi. Ama biri vardı ki sadece soruları doğru çözmekle kalmadı. Aynı zamanda bize azmin, cesaretin ve öğrenme aşkının ne demek olduğunu da hatırlattı." Sınıfta fısıltılar yükseldi. Elif başını eğdi. Kemal Hoca devam etti. "Bu yılın birincisi Elif Hanım." Sınıf önce bir an sessiz kaldı, sonra alkışlar yükseldi. Yasemin sevinçle Elif'e sarıldı. Hatta arka sırada oturan bazı öğrenciler "Helal olsun" diye bağırdı. Elif şaşkınlık ve sevinç arasında gözyaşlarına engel olamadı. Ayağa kalktı ve teşekkür ederek ön tarafa yürüdü. Sertifikasını alırken kalabalığın içinde Melis'i gördü. Göz göze geldiler. Melis başını eğerek sessizce alkışladı. Küçük bir özür gibiydi bu. Öğle arasında Melis Elif'in yanına geldi. Gözlerinde pişmanlık vardı. "Ben başta sana çok kötü davrandım," dedi kısık sesle. Elif cevap vermeden önce bir süre sustu. Sonra gülümsedi. "Hepimiz bir şeyleri geç fark ederiz. Önemli olan fark etmektir." Bu cümle Melis'in gözlerini nemlendirdi. "Teşekkür ederim," diyebildi sadece. O günden sonra Elif artık sadece sınıfın örnek öğrencisi değil, herkesin saygı duyduğu biri haline geldi. Öğrenciler ona sorular soruyor, fikir alıyor, ondan ilham alıyordu. Öğretmenler bile Elif'i konuşuyordu. Keşke her sınıfta bir Elif olsa ve Elif her gün okula yürürken kalbinde taşıdığı yükleri değil, ışığını hissediyordu artık. Çünkü hayat ona geç de olsa hak ettiği yeri sunmuştu ve o da bu yeri tüm tevazusuyla doldurmuştu. Elif için artık hiçbir şey eskisi gibi değildi.
Yarışmayı kazanmasının üzerinden birkaç hafta geçmişti. Ama sınıftaki bakışlar, okulun havası ve kendi içindeki güven tamamen değişmişti. Sabahları artık yalnızca bilgi öğrenmek için değil, umutla, hevesle, gençliğinde yarım kalan hayalleri yaşatmak için geliyordu okula. Yasemin'le dostluğu derinleşmişti. Artık sadece ders arasında değil, hafta sonları da buluşuyor, birlikte kitap okuyor, bazen Boğaz'da yürüyüş yapıyorlardı. İki farklı nesilden gelen iki kadın bilgide ve saygıda ortak bir bağ kurmuştu. Elif'in hayatı bu dostlukla daha da güzelleşmişti. Kemal Hoca bir gün sınıfta "Her sınıf kendi kahramanını yaratır" dedi. "Ama gerçek kahramanlar sessizce yol alır, konuşmak yerine yaptıklarıyla öğretir." Bakışları Elif'e yönelince sınıf alkışladı. Elif utandı ama mutluluğu gözlerinden okunuyordu. Bir gün okul yönetimi Elif'e özel bir teklif sundu. Mezun olduktan sonra yetişkin eğitimine destek vermek, gönüllü olarak başka kadınlara da matematik dersi anlatmak. Elif'in gözleri doldu. "Eğer bir kişiye bile ışık olacaksam kabul ediyorum" dedi. Çünkü artık sadece öğrenen değil, öğreten biriydi. Artık onun bilgisi sadece kendine değil, başkalarına da umut oluyordu. Melis de değişmişti. Artık sessiz ama saygılıydı. Bir gün Elif'e not bıraktı. "Sen bana sadece matematiği değil, insanlığı da öğrettin." Bu cümle Elif'in yıllar önce kendi kendine söylediği sözleri hatırlattı. Belki de ışık olmak için önce karanlıkta yürümek gerekir. O akşam Elif eve dönerken Boğaz kıyısında yürüdü. Şehir ışıkları suya vuruyor, martılar uzaklarda süzülüyordu. Gökyüzüne baktı ve gülümsedi. Hayat geç başlamıştı ama çok güzel bir yolculuktu. Derin bir nefes aldı ve içinden geçirdi. Ben artık sadece yaşıyorum değil, parlıyorum. Sen de bu ilham verici hikayenin bir parçası olmak istiyorsan kanala abone olmayı ve videoya bir beğeni bırakmayı unutma. Çünkü bazen en büyük zaferler en sessiz mücadelelerden doğar.